Yengeçle kızı. Akıllı kişiler ara sıra yengeç gibi yürürler, geri geri. Varacakları limana sırt çevirerek. Böyle yapar denizciler de. Başvurur ünlü komutanlar da bu hileye. Bir saldırıyı saklamak için hedeflerinin tersine giderler. Düşman arkalarına düşüp de yanlış yere gitsin diye. Benim kahraman yengeç küçük ama başvurduğum örnekler büyük. Bunlarla anlatacağım pek ünlü biri var. Tek başına yüz başlı düşmanı ezer. Yapacağı ve yapmayacağı işler önce gizdir, sonra gerçek olur. Boşuna arar gözler sakladığını. Bunlar kader saldırılarıdır. Önlenemez. Öyle bir seldir ki bu, karşı koymaya güç yetmez. Yüz tanrı bir araya gelse bu Zeus ile baş edemez bence. Birlik olup Kral Louis ile kader, dünyayı peşlerinde sürükleyecekler. Dönelim biz yine masalımıza. Ana yengeç der ki bir gün kızına, bu ne biçim yürüyüş böyle? Doğru dürüst gitsene. Senin gibi yürüyorum ya anne, der kızı ona. Soyum sopum yan yan giderken dosdoğru yürümemi nasıl istersin benden? Hakkı var kızın. Evin etkisi büyüktür herkesin üstünde. Bu iyi ya da kötü etkiyi akıllı ve aptal insanlar yaratırlar. Ama aptallar daha çoktur dünyada. Sırt çevirmeye gelince hedefe, iyi bir yol bu bence. Özellikle savaş tanrıçasının mesleğinde. Ama yerinde kullanıldığı sürece.